Merhaba, kanalıma hoş geldin. Eğer kanalda yeniysen sıcak tüm coinleri ve ön satışlarını ele alıyorum. Tabii ki kripto ile alakalı birçok bilgi de mevcut. Eğer bu yüzden ilgileniyorsan abone olup bildirim zilini açabilir ve beni sosyal medya hesaplarımdan takip edebilirsin.
Bu videomuzun konusu metavpad, aynı zamanda Bluezilla ekibindeki stake sistemi nasıl çalışıyor? Şimdi öncelikle Twitter'ımda ben bir flood paylaşmıştım. gamezone başlangıç tier'ine dahil olacağımı, sebeplerinin de 3 tane aktivitesinin bulunduğunu, bunun içinse buna başvuracağımı söylemiştim. Benim bütçem bu kadar. Bluezilla ekibine bu kadar ayırmak istiyorum. 0.88'den de giriş yaptım. Bu flood'da şuna değer verdim. Gamezone'un 30 Kasım'da saat 6'da bir dağıtımının olacağını, vesting dağıtımının, bunun da fiyata yansıyacağını düşündüğümü söyledim. Şuradan gözlemleyelim. Fiyat buralardaydı. Şuraya kadar düştü. Ben de 0.88, 0.89 civarından alımımı yapabildim. 1300 adet aldım. Çünkü biraz fazla aldım ki MetaVP'ye doğru, yani 9 Aralık 8 Aralık'a doğru bunun fiyatının 1.2, 1.3 olabileceğini düşünüyorum. Şimdi biraz da bahsettiğim o aktivitelerden bahsetmek istiyorum. Şimdi MetaVPad'i biliyoruz. metavpad cepte. Aynı zamanda gamezone ve BSCPad'in birlikte işbirliği yaparak oluşturduğu IDO'lar var. Bunlardan bir tanesi Origins. Bunun bir whitelist formu var. Aşağı açıklamalara bırakıyorum. Ek olarak da ATLANTISMETAVERSE. Benim bundan beklentim daha yüksek. Bu da bscpad gamezone işbirliği ile yapılmakta. Aşağıya 3 tane whitelist formu bırakıyorum. Birincisi metavpad. İkincisi 1500 kişinin kazanacağı ATLANTISMETAVERSE. Üçüncüsü OperonOrigins. Hemen ben size whitelist'i nasıl doldurabileceğinizi göstereyim. Şimdi aşağıya açıklamalara indiniz. Linklere tek tek tıklıyorsunuz. Diyelim girdiniz birine. Whitelist formu önünüze geldi. Önünüze gelecek şeyde karşılaşacağınız şey şudur. Bir e-mail adresi istiyor buraya. E-mail adresinizi girdikten sonra bscpad adresi, gamezone adresi dediği şuradan gelin buna tıklayın ve yapıştırın. Bu şekilde yapıştırdıktan sonra mail adresinize girersiniz. Enter'a tıkladıktan sonra size basit görevler veriyor. Hemen onları takır takır yaparsınız. 5-6 görev. Bundan sonra katılmış oluyorsunuz. Üçü için de bu geçerli. Bu 3 projede çok güzel işler yapacaktır. metavpad uçacak kaçacak zaten. O ayrı konu. Şimdi bu 3 aktiviteden bahsettik. Aşağıda açıklamalardan videonun sonunda girip bunları doldurursunuz. Bunların sonuçlarını bscpad gamezone kendi Twitter, Telegram hesabından duyuruyor. Ama ben de kendi Twitter hesabımdan bunları duyurmaktayım. Diyelim duyurduğum eski bir projeye gelelim. Benim paylaşmış olduğum whitelist'in projelerini ben paylaşıyorum. Şurada bakın.
Depoket Oxbull'un yaptığı bir whitelist. Bu whitelist'i ben paylaşmışımdır. Aynı zamanda da sonucunu paylaşıyorum. Tıklıyorum. MetaMask'ımızı kopyalamıştık ya, bunu da kopyalıyorum. CTRL artı F'ye basıyorum. Buraya da CTRL V ile yapıştırıyorum. Gördüğünüz gibi bana çıkmadığı için çıkmadı. Allah'a şükür. Ama buradan diyelim şu kod benim olsaydı yine CTRL F yaptım. Buraya yapıştırdığımda gördüğünüz gibi böyle seçecekti. Çıktıktan sonra da havuza girip alımınızı gerçekleştiriyorsunuz. Bu kadar basit. Kısaca bundan bahsettim. Hemen şimdi GameZone'dan 1000 taneyi ben aldım ya, onu stake edelim. Nasıl stake ediliyor? Hani durumları anlayın diye. Çünkü Bluezilla ekibinin tüm launchpad'lerinde sistem aynı şekilde çalışıyor. Sadece stake süreleri vesaireleri farklı. Şimdi ben GameZone'a girdim. Open Up bölümüne tıklıyorum. GameZone'da da 1000 tane aldım. Şu şekilde göstereyim. Tier sistemi şans, lottery sistemi bu direkt 20.000 ile garantili sistem başlıyor. 20.000'de yaklaşık 9 kere 2 18 milyar falan yapıyor herhalde. Open Up'a tıklıyorum. Staking bölümü var. Şimdi benim elimde 1000 adet bulunduğu için staking'e tıklayayım, göstereyim. Hatta 1300 adet var. KYC doğrulaması burada çıktı. Şayet elinizde gamezone olmasa ne ile karşılaşacaksınız onu göstereyim. Evet, gördüğünüz gibi yine cüzdanımı bağladım ama burada KYC butonu gitti. Neden? Elimde gamezone yok. Gamezone varsa KYC butonu açılır. O yüzden bende KYC butonu yok, KYC gerekmiyor diye düşünmeyin. KYC kesinlikle gerekiyor Bluezilla ekibi için. Şimdi gerisin geri orijinal cüzdana geçiyorum. Evet, KYC geri geldi, gördük. Şimdi ben buradan KYC butonuna basıyorum. Beni bir forma yönlendiriyor. Bu bir KYC doğrulama sitesi gibi düşünebilirsiniz. Hemen beraber halledelim bu işlemi. Adımız, soyadımız, doğum tarihimiz ve ek olarak cüzdan adresimizi bizden istiyor. Bir de Telegram adresimizi bizden istemekte. Bunları doldurduktan sonra next diyoruz. Bizden cüzdanımızın ön ve arka yüzünü istiyor. Ben hazırlamıştım. Hemen onları ekleyeceğim. Evet, ekledim. Next diyorum. Biraz bekletiyor. Evet, şu anda da elinizde cüzdanınız ile diyor. Bir tane diyor selfie. Buraya da selfie'mi yükledim. Elimde kimliğim varken next diyorum. İnşallah fotoğrafı beğenir. Çok uğraştım. Biraz zorlayıcıydı benim için. <laughs> Kimliği elimizde tutarken var ya, bir gün bunlar bizi mahvedecek de hangi gün ben de bilmiyorum. Her şeyimizi öğrendiler ya. Beni o selfie'mi de yolladıktan sonra buraya attı. Şu KYC butonuna tıklıyorum. Diyor ki thank you diyor. İşte incelenmekte diyor. KYC doğrulamanız, biz de şimdi beklemeye geçelim. Peki bu KYC'yi doğrulamasını yapmadan stake yapabiliyor muyuz? Ona bakalım hemen. Evet, elimizde 1300 tane stake'e uygun gamezone var. BNB lazım fee ücreti için, o da mevcut. İşte diyor ki çekme işleminiz var mı diyor. Gamezone stake'inden işleminiz varsa bunu yapamazsınız. O da yok.
Cüzdanımızda bağla. Next dedim. Kaç tane diyor gamezone bağlayacağım. 1000 tane. 1000 demiştik. Ben severim. 1001 yapalım. Next diyorum. Evet, burada diyor ki provizyon işlemi gerekli diyor. Stake için cüzdanınızdan bir approve yani kısacası. Hemen bir approve gelecek. Kilit açma gibi bir şey diyebiliriz buna. Onaylıyorum. Evet, approve butonu da bitti. Şimdi bana bir daha next geldi. Nextleyelim. Al bütün paramı al. Al sen de kurtul, ben de kurtulayım. 10 kere iste, 20 kere iste. %25 de yıllık getirisi varmış. O da güzel. Kimsenin ama bu getiriler falan umurunda değil açıkçası. Ben bilmiyorum, çok şeye yatkın değiliz ya biz. Ya Türkler olarak böyleyiz. Success. Evet. Başarılı diyor. Gördüğümüz üzere başarılı dedi. Congratulations diyor. Tebrik ederiz diyor. Stake'iniz artık oluştu diyor. Burada da Smart Chain işlemini gösteriyor. Gösterelim. Bakın 1001 tane şu kadar diyor dolar ediyor diyor. Evet, güzel oldu. Staked. Evet, şurada staked'ımız da var. Kazandıklarımız da buraya gelecek. Bu şekilde işlemimizi yapmış olduk. Şimdi KYC'miz kaldı burada. KYC yarım saat bir saat içinde doğrulanırsa ben tekrardan göstereceğim. Doğrulandığında buraya yeşil yanıyor. Doğrulanmazsa da der ki diyelim selfie'niz kötü tekrar yollayın. Cüzdanınız kötü tekrar yollayın der en kötü. Eklemediysen burayı şüphe etmenize gerek yok. Bir de şunu söyleyeyim. Burada KYC yaptık ya, artık diyelim burada staking yapacaksınız. Burada da KYC doğrulamanız oluşmuş oluyor otomatikman. Sadece hepsinde bir kere KYC yapmanız yeterli yani, onu demek istedim. Biz daha videoyu çekerken gördüğümüz gibi benim 1300 adeti 1448 dolar almıştım. 18.08, şu anda 19.08, bir saat olmuş. Neredeyse şu an bu 1300 dolar falan eder. 1200 dediğine bakmayın. Şu an 1 dolar aslında. Şu yukarı güncellemediği için 1300 dolar eder. Neredeyse bir 150 dolar bir saatte kasmış. Benim tahminim bu metavpad'e kadar çok daha 1-2'lere kadar yükselecek. Kalan 300 adeti de o zaman satmayı düşünüyorum. Oradan da bir gelir elde etmiş olalım. Daha fazla bütçem olsaydı MetaMask'ımda oradan da alım yapacaktım ama paralar farklı yerlere sepet halinde dağınık, biliyorsunuz benim bütçemi dağıttığım şeklimi. Şimdi bizim burada paylaşmak istediklerimiz, eğer siz de bunu yapacaksanız bu şekilde yapabilirsiniz. Dediğim gibi 3 tane aktivite var. Bunların hepsine katılım gösterin. Açıklamalarda link mevcut demiştik. Haricinde sizin yapmanız gereken birkaç bir şey kaldı. Nedir bu? Şimdi bu dünya üzerinde bulunmayan videoları çektiğim için benim kanala girip bir abone olun. Videoyu yararlı bulduğunuz için gelin videoyu da beğenin. Aynı zamanda da şurada Twitter hesabım var. 990 takipçi. Gelin bunu 1000 yapalım, 2000 yapalım, 100.000 yapalım. Twitter'ımı da takip edersiniz. Videonun burada sonuna geldik. Şimdiden hepinize bol kazançlar.